Neptün Kova burcunda. Olumlu bakış açısı yapan gezegenlerin yardımcı olacağı sakin bir yaşam verir. Kişi olumlu, nazik, sempatik ve kolay birisidir. Bu konum kişiye fazla servet vaat etmez fakat mutlu, sağlıklı bir evlilik, sağlıklı bir yaşam getirir. Eşler ve çocuklar birlikte başarılı bir yaşam sürerler. 10 derece Kova'da Neptün iyi görünüm yapmadıkça kişinin emelleri tam olarak gerçekleşemez. Başkaları ile barış içinde olmayı istemesine rağmen Neptün'ün bulunduğu evin yönettiği işlerde uyuşmazlık ve çatışmalarla karşılaşır. 20 derece Kova'da Neptün daha yararlı şeyler getirir. Doğaüstü bir koruma sarar kişiyi ve talihi daha yardımcıdır. Uranüs sert bir açı yapmıyorsa olumludur. Bu gezegen Neptün'ü çok etkilediğinden sert açı durumunda büyük sorunlar çıkartabilir. Unutmayalım, bir kişiyi nasıl görüyorsak aslında o gördüğümüz şey kendi karakterimizdir.